Evet arkadaşlar, bugün bize her zaman şaka yapan annemi şakalayacağız. Annem şu an kendi odasında. Bizi duymuyor. Bu dağınık yer benim odam, burayı umursamayın. Suç ortağım Süheyla.
Hı.
Suç ortağım Süheyla.
Işığı açıp kapatma, ampul patladı.
Süheyla.
Burada olduğunu bileyim, hadi ışığı açıp kapatma, kör olacağız ya.
Annemi şakalamaya ne dersin? Ama ses yapma, odasında.
Ne yapacağım?
Ben yaparım. Tut tut, seri ol, seri ol. Beni çek, beni çek. Beni çek. Anne.
Bu nasıl bir haber verme şekli?
Yok bir şey. Ne zaman geliyor? Tamam oh. Gelirsin, gelirsin. Çıkarmayacağız annem.
Niye?
Böyle. Yok bir şey.
Ne yapıyorsun orada? İn aşağı.
Kapıyı açmak 100 kağıt.
Geçiyor çocuk akşam akşam.
200 oldu. 300 oldu.
Nurettin.
400 oldu.
Aa!
Oğlum.
500.
Anne!
600.
Anne abim kapıyı kilitledi ama anlamadım niye yaptığını.
Çocuğum açsana kapıyı.
5, 700 oldu.
Nurettin sen beni dinliyor musun?
800 mü istiyor?
Açsana bebes aç.
Aa, 1000 mi olsun?
<laughs>
1000 kağıt, iyi para, iyi para, iyi para.
Düşeceksin şimdi aşağı.
Dedin ya.
Hayır anne, sen hep bizi kilitliyorsun bu sefer biz seni kilitledik.
Onlar oyunudu.
Tamam, o zaman sana da bir oyun veriyorum anne. Anahtar aşağı salonda, alma challenge. Alırsan açarsın.
Nurettin onlar video içinde oğlum. Aç şu kapıyı, manyak mısın sen?
Ya ben bu bilgisayar oyunlarına düştüm düşeli. Kulağım benim duymuyor. Ne diyor ki yani acaba?
Duyurum, açarım o kulaklarını, aç şu kapıyı.
Ha gidiyor.
Nurettin.
Aşağı.
Aç şu kapıyı.
Tamam gidiyor.
Murat.
Duymaz ki balkonda.
Allah'ım ya.
Anne içeride havalar nasıl?
Sana sorarım havayı çıktı.
Ama vallahi bak ben yapmadım. Abimin suçu. Geldi böyle yaptı.
Aç şu kapıyı, verin anahtarı. Açın.
Tamam dur bekle. Ve anahtarı vereceğim.
Gidiyor.
Kendin aç, ben kaçacağım.
Açar o.
Al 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 hadi al. Al. Aç.
Hey! Tamam ver anahtarı geri ver.
Sen beni delirtmeye uğraşıyor.
O yan kapının anahtarı ver.
Anahtarı şuranın anahtarını.
Tamam veriyorum al. Kaç kaç söyle kaç.
Aa, manyak bebek.
<laughs> Tamam ver hadi anahtarı ver.
Şuranın anahtarını bak beni sinirlendirip durma.
Tamam ya ne kızıyorsun al. Verdim al. Ben gidiyorum.
Sinirleniyorum bak.
Verdim işte.
Üstünde ne yazıyor bunun be? Bu 7 numara be.
Seninki kaç numara?
Bilmiyorum ki. Ay, hemen aynı anahtar mı yoksa bu ne ya?
Hep aynısı.
<laughs>
Ya ben ay oğlum sen böyle kızacaksan al be. Verdim anahtarı.
O babanıza soracağım. Bana böyle bir şey verdi. Kaç numara? Aynı anahtar bu.
Geri ver geri.
Veriyor.
Ben de seninkini vermiyorum. <laughs> Ben de pazarlık yapamazsın. Anahtar ver. Anahtarı ver anahtarı. <laughs> Küstü. Şşş. Anahtar versene ya. Yan kapının anahtarı o.
Ya yan kapının anahtarını ne yapacaksın sanki?
Anne. Uhu.
Küstürdün.
Uhu. Anne.
Küstü. Gelmiyor.
Nasıl küstü lan?
Ya ne yarım saatlik kadına bir anahtarı 3 kere verirsen öyle olur. Hangisi? Niye açıyorsun?
Anahtar nerede lan? Anahtar lan. Anne.
Anahtarı da mı alıp gitti? Tuvalete bak, tuvalete.
Anne.
Başka nerede olacak? Açabilirsen tabii. <laughs>
Uy. Aa balkonda. Gel. Yok çünkü.
Yok.
Balkondasın be.
Ay düşeceğim.
Oğlum ciddi.
Kilitli yere nasıl çıkmasını bekliyorum ki?
Anne.
Yok mu?
Anne çatıya çıkmaz değil mi anne?
Üf, çatıya çıkacak yol mu var ya?
Anne biliyorum, annem yok.
Giyinme odasına baktın mı?
Bir şey var ya. Annem yok.
Ha, ışığı açamıyorum ki daha.
Annem yok.
Aa, yok ya.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Annem yok. Ya bavul, bavul.
Vallahi dalga geçmiyorum be.
La git benimle dalga geçiyorsunuz siz. Planladınız.
He he aynen, ben zaten odamda karanlık telefonla ben planlayacağım.
Oğlum şaka mısınız lan siz? Lan annem nerede?
Vallahi, vallahi bilmiyorum.
Anne!
Oy.
Allah Allah.
Yok ki. Orada değil, kapı kilitliydi. Daha ne kadar arayacağım?
Allah Allah. Kadın kayboldu.
Perdelerin arkasına baktın mı?
Ya annem o kadar şey mi?
Evet.
Küçük mü? Kadın kayboldu.
Ya o nasıl bir şey? Annem o kadar küçük mü? Yatağın altı yok yatağın.
Altı yok bunun altı.
Şeyi var ama şu kaldırma.
Dolu. Ya annem bunun içine giremez, giremez.
O zaman nerede? Git banyoya tekrar bak.
Banyoya baktın mı?
Baktım ama sen tekrar bak. Ben kendime güvenmiyorum. Orada mı?
Yok.
Çok güzel.
Bu şaka mı? Aa, şaka yapıyorsunuz siz ya.
Şaka yapar gibi bir tipim var.
Şöyle yürü babama söyle. Baba! Baba annem kayboldu baba.
Babam nerede ki?
Ya ne bileyim yok.
Babam da yoksa ya.